Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bu derste sizlere ses olaylarının tüm yıllarının çıkmış sorularını çözüyorum. Bakın ses olayları ile ilgili çıkmış K P S S soruları, A Y T, T Y T, L G S, Y G S sorularının hepsini çözeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz. iki bin on yedi K P S S sorusundan başlayalım. Arkadaşlar bakın Ö S Y M bir paragraf veriyor. Paragraf veriyor, yukarıdaki paragrafta hangi ses olayı yoktur? Bakın ses olaylarını bulurken kuralımız neydi abi? Kelimenin sürekli ne yapıyorduk? Köküne bakıyorduk, köküne. Köküne inin arkadaşlar. Adana'dan başlayalım. Ünlü düşmesi nerede var? Bak, ünlü düşmesini bulurken kelimenin köküne bakın. Arkadaşlar paragrafta ünlü düşmesi bak. Aklı sözcüğünün kökünü söyleyin. Aklının kökü nedir? Akıldır, akıl. Bakın ünlü düşmesi var. Adana gitti. Devam. Peki Bursa'da ünlü daralması nerede var? Şimdi daralma neydi arkadaşlar? Daralma bak. Daralma deyince aklınıza yor eki gelsin. Yor. Peki her gördüğünüz yora ünlü daralması diyemiyoruz. Arkadaşlar ünlü daralması olabilmesi için yordan önce ne ile bitmesi lazımdı? Bak kural şuydu. Yordan önce A, E ile bitecekti. Tamam, A, E ile. Şimdi buyurun. Derste de şöyle anlatmıştım. Arkadaşlar e, bu ünlü daralmasında daha çok bu mame'leri sorarlar. Mame olumsuz eki. Şimdi bana daralma nerede var? Bak bulamıyorum diyor. Bulamıyorum. Arkadaşlar bulmak sözcüğüne yazalım. Bak bulmak sözcüğüne ma olumsuzluk eki geldi. Bak bulmak sözcüğüne ma geldi. Bakın yordan önce ne ile bitti? Yordan önce A ile bitti. Yordan önce A ile bitiyorsa daralma var. Ünlü daralması da var arkadaşlar. Peki Ceyhan'da yumuşama neydi arkadaşlar? Yumuşama. Yumuşama neydi biliyor musunuz? Yumuşama. P, Ç, T, K, B, C, D, G'ye dönüşüyordu. Evet, şimdi yumuşama nerede var? Sineğe bak. Sineğe sözcüğünün kökünü söyleyin. Kelimenin kökü, sineğinin kökü sinektir, sinek. Bakın sert olan K, G'ye dönüştü. Yumuşama da var arkadaşlar. Geçiyoruz. Peki ünsüz düşmesi. Ünsüz düşmesi deyince aklımıza sürekli bir düşen ünsüz gelir. Neydi arkadaşlar? K. Bakın K'ler düşüyor. Evet, şimdi bana paragrafta nerede var ünsüz düşmesi söyleyin. Ufacık. Bana ufacığın kökünü söyleyin. Ufacığın kökü ufaktır, ufak. Bakın K düştü. Ünsüz düşmesi de var. Arkadaşlar iki bin on yedi K P S S sorusunun cevabı Edirne, Edirne. Cevap neymiş? Edirne. Bakın ses olaylarının e, sorularının cevapları sürekli Edirne çıkar. Neden Edirne çıkar? Çünkü Ö S Y M Zaman, zamanınız alıyor arkadaşlar. Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli, Edirne'ye bakar, bakarken zaman gidiyor zaman. Sürekli Edirne çıkacak arkadaşlar. iki bin on yedi sorusu buydu. Geçiyoruz arkadaşlar iki bin on altı sorusu. iki bin on altı K P S S sorusu buyurun. Adam neyi soruyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur diyor. Yoktur. Bakın ünlü düşmesini soruyor. Ünlü düşmesini bulurken kuralımız neydi? Kelimenin ne yapıyorduk sürekli? Köküne bakın, köküne. Şimdi bana Adana'da nerede var söyleyin. Adana'da şehre sözcüğünün kökü nedir? Bak şehrenin kökü şehirdir, şehir. Ünlü düşmesi var. Adana gitti. Peki Ceyhan'da nerede var? Bana Ceyhan'da beslediğimiz sözcüğünün kökünü söyleyin. Mantıklı düşünün. Hayvan nasıl olur? Besili olur, besili. Yani besliyorun kökü besidir, besi. Bakın iyi düştü. Devam. Bursa'da da var. Şey, pardon, Ceyhan'da da var. Denizli'de ömrümün kökünü söyleyin. Ömrümün kökü ömürdür, ömür. Bakın ünlü düşmesi var. Denizli'de de var. Edirne'de ünlü düşmesi nerede var? Bakın sızlatan. Sızlatanın kökü sızıdır, sızı. Bakın ünlü düşmesi var. Cevabımız Bursa. iki bin on altı K P S S sorusunun cevabı neymiş? Bursa arkadaşlar. Zor mu? Yani ünlü düşmesi soruldu mu köküne inin sürekli. Evet, geçiyoruz arkadaşlar. iki bin on üç sorusuna geçtik. iki bin on üç. iki bin on üç K P S S sorusu arkadaşlar. Buyurun. Yukarıdaki dörtlükte diyor hangi ses olayı vardır? Arkadaşlar burada hangi ses olayı var biliyor musunuz? Anlamıyorum sözcüğünde bir ses olayı var. Kelimenin kökü anla. Bak anlamak sözcüğüne ne geldi söyleyin? Bak anlamak sözcüğüne ma olumsuzluk eki geldi. Ma me. Türkçe'de ma me diye olumsuzluk ekimiz var. Peki yordan önce ne ile bitti arkadaşlar? Yordan önce A ile bitti. A ile bitiyorsa daralma söyleyin var. Bakın daralmayı şöyle anlatmıştım. Yordan önce A, E ile bitecek. Yani cevabımız Adana arkadaşlar. Ünlü daralması iki bin on üç sorusunun cevabı Adana'dır arkadaşlar. Evet, geçiyoruz diğer bir sorumuz arkadaşlar. iki bin dokuz. iki bin dokuz K P S S sorusuna geçelim arkadaşlar. Adam ne diyor bak. Burada neyi açıklıyor biliyor musunuz? Bu paragrafta ünsüz yumuşamasını açıklıyor. Adam diyor ki hangisinde diyor, altı çiz sözcüklerin hangisinde ünsüz yumuşaması yoktur diyor. Yoktur. E, şimdi buyurun. E, Edirne'den bakalım. Bana çoğu sözcüğünün kökünü söyleyin. Çoğunun kökü çok. Bak sert olan K ne oldu? Yumuşadı. Yumuşama var.
Toprağı sözcüğünün kökünü söyleyin. Topraktır, toprak. Bak K G'ye dönüştü, yumuşadı. Peki Ceyhan'da sokağı sözcüğünün kökünü söyleyin. Sokak, sokak. Bak K G'ye dönüştü, yumuşadı. Peki bana Bursa'da yurdu sözcüğünün kökünü söyleyin. Yurdunun kökü yurttur, yurt. Sert olan T yumuşadı. Cevap Adana. Arkadaşlar Adana'da saçı sözcüğünde yumuşama var mı? Bakın Ç C'ye dönüştü mü? Dönüşemedi, dönüşemedi. Yani Adana'da yumuşama yok. iki bin dokuz K P S S sorusunun cevabı Adana'dır arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Evet, geçiyoruz arkadaşlar. beşinci soruya geçtik. iki bin yedi Ö S S sorusu. Şimdi lise e, grubuna bakalım. iki bin yedi Ö S S sorusuna bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde diyor? Hem ünsüz yumuşaması hem de ses düşmesi vardır. Adam hem yumuşamayı soruyor hem de ses düşmesini soruyor. Bak yumuşama neydi biliyor musunuz? P Ç T K B C D G'ye dönüşüyordu. Peki ses düşmesi deyince neye bakarız? Ses düşmesi dedin mi hem ünlü düşmesine bak hem de ünsüz düşmesine bakın abi, tamam. Evet, ha, hem yumuşama hem de düşme olan cevap Denizli, Denizli. Neden Denizli? Bana yiğidin kökünü söyleyin. Bak yiğidin kökü yiğittir, yiğit. Sert olan T ne oldu? Yumuşadı bak, T D'ye dönüştü. Yumuşama var. Peki bana gönlünün kökünü söyleyin. Gönlünün kökü gönüldür, gönül. Bakın ünlü düşmesi var. Ünlü düşmesi var, yani ses düşmesi var. Yumuşama var. Hem düşme hem de yumuşama olan cevap Denizli. iki bin yedi Ö S S sorusunun cevabı Denizli'dir arkadaşlar. Geçiyoruz diğer bir soru arkadaşlar. iki bin bir Ö S S sorusuna bakalım. Yukarıdaki paragrafta hangi ses olayı yoktur diyor abi. Yoktur. Şimdi ünlü düşmesinden başlayalım. Ünlü düşmesini bulurken kural neydi? Kelimenin ne yapıyorduk sürekli? Köküne bak. Şimdi söyleyin bana. Ünlü düşmesi nerede var? Bak. Bağrı sözcüğünün kökünü söyleyin. Bağrının kökü bağırdır, bağır. Bakın ünlü düşmesi var bağırda. Gitti. Peki yumuşama nerede var? Yumuşama. Arkadaşlar yumuşama neydi? Yumuşama. P Ç T K B C D G'ye dönüşüyor. Bakın toprağı sözcüğünün kökünü söyleyin. Kelimenin kökü topraktır, toprak. Bakın sert olan K G'ye dönüştü. Yumuşama da var. Peki daralma neydi daralma?
Arkadaşlar daralma deyince aklımıza sürekli yor geliyordu. Yor. Peki her gördüğümüz yora atlamıyoruz. Yordan önce A E olacak. Nerede daralma? İnliyor. Bakın inliyor sözcüğünün kökü inle. Peki yordan önce ne ile bitti? E ile bitti. E ile bitiyorsa daralma da var arkadaşlar. Daralma da gitti. Peki benzeşmenin diğer adı neydi? Sertleşme. Peki sertleşme neydi arkadaşlar? Sertleşme fıstıkçı Şahap olayıydı değil mi? Şimdi bana sertleşme nerede var söyleyin. Bakın nerede? Yamaçta derken yamaçta sözcüğünü inceleyelim. Bak kelimenin kökü yamaç. Ne ile bitti? Ç ile. Peki fıstıkçıda Ç var mı? Var. Bak fıstıkçının Ç'si ile bitti. Yumuşak olan D niye dönüştü? T'ye. Burada sertleşme, benzeşme var. Bu sorunun cevabı Bursa. Yani ünsüz düşmesi yok. Altıncı soru yani iki bin bir Ö S S sorusunun cevabı Bursa arkadaşlar. Evet, geçiyoruz diğer bir soru. bin dokuz yüz doksan dört Ö S S sorusuna geçtik. Adam neyi soruyor? Hangisinde diyor ünsüzlerden biri düşmüştür, düşmüş. Yani size ünsüz düşmesini soruyor. Ünsüz düşmesi sorulduğu zaman sürekli aklımıza düşen bir ünsüz gelir. Neydi? K. Hangi şıkta söyleyin ünsüz düşmesi? Cevap Edirne. Bana Edirne'de büyüyecek sözcüğünün kökünü söyleyin. Büyüyecek sözcüğünün kökü büyüktür, büyük. Bak büyümekten gelir. Büyümekten büyük oldu, büyük. Bakın ne düştü söyleyin? K düştü. Ünsüz düşmesi de var arkadaşlar. Evet, cevap Edirne bin dokuz yüz doksan dört Ö S S sorusu. Evet, geçiyoruz diğer bir soru. bin dokuz yüz doksan dört doksan sekiz Ö Y S sorusuna geçtik. Hangisi yoktur diyor bu parçada. Şimdi buyurun, buyurun arkadaşlar. Bana örttü sözcüğünün kökünü söyleyin. Kelimenin kökü ört. Ne ile bitti? T ile. Peki fıstıkçı Şahap'ta T var mı? Var. Bak fıstıkçının, fıstıkçının T'si ile bitti. Yumuşak olan D T'ye dönüştü, gördünüz mü? Burada sertleşme, benzeşme var. Benzeşme gitti. Devam et. Peki kaynaştırma harfi neydi? Kaynaştırma. Kaynaştırma Y, Ş, S neydi? İki ünlü arasına gelir dedik değil mi? Şimdi söyleyin bakalım. Üstüne derken bak buradaki ne? Bak buradaki ne? İki ünlü arasına gelmiş. Kaynaştırma da var abi. Devam edelim. Peki yumuşama neydi yumuşama? P, Ç, T, K B C D G'ye dönüşür. Nerede var yumuşama? Göğün diyor, göğün. Bana göğün sözcüğünün kökünü söyle. Kelimenin kökü gök. Sert olan K yumuşadı. Yumuşama da var arkadaşlar. Peki iyelik eki almış sözcük. İyelik eki neydi biliyor musunuz? Dil bilgisini anlattım. İyelik eki isimlere gelir. Nesnenin kime ait olduğunu belirtir. İyelik ekini bulurken sözcüğün başına benim, senin, onun getirin. Bak nerede? Başına diyor, başına. Senin başına bak. Buradaki ne? İyelik ekidir. Cevabımız Adana, Adana. dokuz Adana'dır. Arkadaşlar ses düşmesi var mı? Bakın ses düşmesi deyince aklımıza ünsüz düşmesi ya da ünlü düşmesi gelecek. Bu paragrafta ünlü düşmesi ya da ünsüz düşmesi yok. Cevap Adana'dır arkadaşlar. Evet, geçiyoruz diğer bir sorumuz arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan beş Ö Y S sorusu. Adam neyi soruyor? Yumuşama vardır diyor. Bak yumuşama. Yumuşama neydi yumuşama? P Ç T K B C D G'ye dönüşür. Nerede yumuşama? Cevap Adana, Adana. Bakın Adana'da kapağı sözcüğünün kökünü söyle. Kelimenin kökü kapak. Bakın sert olan K ne oldu? Yumuşadı, yumuşadı. Yumuşama da var. Cevap Adana bin dokuz yüz doksan beş Ö Y S sorusu arkadaşlar. Evet, geçiyoruz diğer bir soru. bin dokuz yüz doksan dokuz, doksan üç Ö Y S sorusu. Adam bak neyi soruyor? Bu soru çok önemli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüklerin hangisinde diyor? Türetilirken, beni dinle, türetilirken ünlü kaybına uğramıştır. Bak türetilmeyi soruyor. Türetilmek neydi türetilmek? Arkadaşlar türetilmek nedir biliyor musunuz? Yapım ekidir, yapım eki. Adam size hem yapım ekini soruyor hem ünlü düşmesini soruyor. İkisini bi- birlikte soruyor. Bir daha söylüyorum. Ünlü düşmesini sormuyor. Hem yapım eki hem de ünlü düşmesini soruyor. İkisini bir arada soruyor. Cevabımız Adana. Neden Adana? Sararmış sözcüğünün kökünü söyleyin. Kelimenin kökü sarı. Sarıdan ne oldu? Sararmak oldu. Bakın ünlü düşmesi var, ünlü düşmesi var. Peki yapım eki var mı? Sarı renki ne yaptınız? Sararttınız. Sarı renk sararıyorsa anlam değişir mi değişmez mi? Şimdi bazı öğrenciler diyor değişir, bazıları değişmez diyor. Arkadaşlar anlamının değişip değişmediğini anlamıyorsanız yapım ekinin en önemli özelliği ne biliyor musunuz? Yapım eki ismi ne yapar biliyor musunuz? Fiil yapar. Bak ismi fiil yaparak görevini değiştirir, görevini. Yapım eki fiili ne yapar biliyor musunuz? İsim yapar. Bak fiili isim yaparak görevini değiştirir, görevini. Tamam. Evet, şimdi buyurun, sarı isimdir. Doğru mu?
İsimden ne oldu? İsimden sonuna mek getirin. Sarar, mak. Mak getirebiliyorsanız buradaki ar var ya, şu ar eki ismi fiil yaptı. İsmi fiil yapıyorsa görevini değiştirir. Yapım ekidir, yapım eki. Yani sararmak sözcüğünde hem yapım eki var hem de ünlü düşmesi var arkadaşlar. Cevabımız Adana. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer derste çıkmış sorulara devam edeceğim. Takipte kalın.